Şimdi biz Karadağ'da 2011 ile 2017 arasında Avrupa Birliği kesin üyesi olacak diye büyük satışlar yaptık. Fakat beklentilerimizi göremedik. Bu Avrupa Birliği üyeliği bayağı bir gecikti. Esasında bugün müşterilere Avrupa Birliği üyeliği çabuk söz vermeden nasılsa olacaklar diyerek satış yapmaya sıcak baktığımız için Montenegro'ya biz de satışlara başlamak istiyoruz. Ama Montenegro'nun bir programı var mı Avrupa Birliği üyeliği için? Sizin bir tahmininiz veya şu zaman Avrupa Birliği üyesi olabilir diyebilir miyiz?
Şöyle bakıyoruz. Karadağ vatandaşları Karadağ kurulduğu günden beri pasaportlarıyla Avrupa Birliği'ne aslında girebiliyorlar. Ülke Avrupa Birliği üyesi olmasa da. Bunun dışında ülke biliyorsunuz ki kurulduğu günden beri Avrupa Birliği'nin para birimi olan Euro'yu kullanıyor. Süreçleri çok hızlı ilerleyen bir ülke. Hatta neredeyse son fasiküllerini son zamanlarda tamamladılar. Artık süreçlerini ve yasal prosedürlerini bekliyorlar.
Teşekkür ederim.